Ne? Bugün ben bir prensesim. Bugün benim doğum günüm. Ama arkadaşlarım unuttu benim.
Aa, kızlar bugün prensesin. Kızlar bugün prensesin doğum günü, hatırladınız mı? Evet hatırladık ama prenses duymadan nasıl bir doğum günü partisi yapabiliriz? Çilek, bir fikrin var mı? Hmm, bence prenses duymadan evden kaçalım. Sonra bir kafeteryaya gidelim, dondurma yemeye gel diye prensesi çağıralım ve orada doğum gününü kutlayalım. Ne dersiniz? Ama prenses duymasın, tamam mı? Birazdan kaykayımıza binip hepimiz buradan kaçıyor olacağız. Çaktırmayın. Ama prenses çok üzgün. Doğum gününü unuttuğumuzu sanıyor şu an. <laughs> Ama biz unutmadık. Hadi bakalım hazırlanalım biz.
Bugün benim doğum günüm.
Biz kaçalım yavaş yavaş en iyisi. Hemen biniyorum ben. Sırayla gelin, tamam mı?
Tamam arkadaşlarım. Nereye gidiyorlar bu kadın?
Ben gidiyorum.
Aa, nereye gidiyor? Geri gidiyorlar ben de. Hop, bir tane zıpladım.
Hmm.
Ve gidiyorum. La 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 la. La. Çok yorucu bu. Nereye gidiyorlar? Ay işte.
Bakalım hepimiz gidiyoruz.
Nereden kal?
Aa, küçük bir kaza geçirdim ama olsun, bir şey olmaz. Kaçıyorum.
Ah!
Elle.
Açayım. Kimmiş? Ah! Arkadaşlarım açayım. Anneciğim prenses.
Prenses, biz kafeteryaya dondurma yemeye gidiyoruz. Bizimle gelir misin?
Hayır, çok işim var.
Ama lütfen.
Süslenmem de.
Tamam, biz seni bekliyoruz. Sen süslen. Sonra kafeteryaya gel, bekliyoruz.
Tamam, tamam, kapatıyorum.
Hadi hoşça kal. Hemen prenses arka planda süsleniyor ve çok heyecanlı. Yoksa doğum günümü mü hatırladılar? Yoksa yine mi unuttular? Çok merak ediyorum. Biraz da parfüm sıkayım. Biraz da makyaj yapayım.
Hı.
Birazcık da makyaj yapalım.
Hı, hı.
Çok heyecanlıyım. Umarım doğum günümü hatırlarlar. Aa, kaykayım nerede? Ben de kaykaya binmem lazım. Evet, kaykay buradaymış. Kaykaya binelim. Ve bakalım kafeteryaya doğru yol alalım.
Ay, bakacağım.
Huhu. Merhaba, kafemize hoş geldiniz. Ne içmek istersiniz? E, biz biraz arkadaşımızı bekleyeceğiz.
Ee,
Çünkü arkadaşımızın doğum günü. Ona bir sürpriz pasta hazırlayacağız. Siz bir doğum günü pastası hazırlayın. Biz size haber vereceğiz. Çok teşekkürler. Peki, bekliyorum. Afiyet olsun şimdiden. Şimdi birazdan prenses gelecek. Çok heyecanlıyız. Onun için minik minik sürprizlerimiz olacak. Hadi bakalım prenses gelsin.
Merhaba arkadaşlarım, nasılsınız?
İyiyim.
Biraz geç kaldım, kusura bakmayın biliyorsunuz. Süslenmeden dışarı çıkamıyorum biliyorsunuz. Adım Prenses.
Ha.
<laughs>
Kimse benim adıma prenses olduğunu bilmiyor arkadaşlarım ama.
Ben size arkadaşlarımı tanıştırmadım değil mi? Benim adım Prenses. Benim adım Çilek. Benim adım Hamburger. Benim adım da Kurabiye. Çok memnun oldum.
Aa, aa ben de.
Prenses. İyi ki doğdun prenses.
Prenses.
İyi ki doğdun prenses.
Doğdum prenses.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Hala.
İyi ki doğdun prenses. Seni çok seviyoruz. Ben de seni çok seviyorum. Ben de. Canım arkadaşlarım, ben de doğum günümü hatırladığınız için çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Sizleri çok seviyorum. Prenses, bizim senin için küçük bir hediyemiz daha var. Hazır mısın?
Evet.
Sana bir hediye aldık biz. Sana çok güzel bir ruj aldım ben. Ay en sevdiğim, çok severim biliyorsunuz süslenmeyi. Ben de senin için bir parfüm aldım. Çok teşekkür ederim. Çok çok kibarsınız. Ben de senin için bir prenses koltuğu aldım. Bak bakalım. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum.
Tuttum.
Hadi hep birlikte evimize gidelim. Biraz da orada devam edelim. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Bye bye. <laughs>